VTR boyunca ne konuştun kendi kendine?
Esma ile konuştum Esra Hanım.
Ama
Esma'yı asla bırakmayacağımı kendimce söyledim.
yani içinden konuşmuyor. Bıdır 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 konuşuyor ama şimdi buradaki o VTR sesi o kadar yoğun ki seni birinin duymasına gerek yok ama senin ağzından çıkanı senin tekrar duyuyor olman sana iyi mi geliyor?
Evet, evet Esra Hanım, evet. Evet Esra Hanım, Esma, ben seni almadan gitmek istemiyorum. Ben seni çok seviyorum. Lütfen. Lütfen beni bırakma. Gitmek istemiyorum. Seni almadan gitmek istemiyorum. Seni alıp gideceğim. El ele tutuşup gideceğiz buradan lütfen. Duygularım çok samimi. Gerçekten çok samimi. Vazgeçmeyeceğim. Hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim Esma, vazgeçmeyeceğim. Bunu herkes böyle bilsin. Vazgeçmeyeceğim. Sen ne dersen de vazgeçmeyeceğim. Kalbim senin için atıyor. Senle nefes alıyorum ben. Vazgeçmeyeceğim, umudumsun. Umudumsun aşkım, umudumsun. Umudumsun. Elim kolum bağlı, sen çözeceksin elimi kolumu benim. Başka yolu yok bunun, yok.
Bu programdan sonra şöyle bir tanımlama olacak.
Esra ablacığım.
Esma ve diğer kadınlar. Bir tarafta Esma, bir tarafta diğer kadınlar biz.
Esra ablacığım bir şey rica edebilir miyim?
Söyle Hakan.
Ben orkestradan bir şey rica etmek istiyorum. Devlerin Aşkı şarkısını çalabilir miyiz? Rica ediyorum.
Çalıyor zaten.
Heh, lütfen.
Söyleyecek misiniz?
Ben tam ezbere bilmiyorum.
He?
Tam ezbere bilmiyorum da.
Hemen açayım buradan.
Yardımcı olunursa.
Olsun, siz söyleyin. Çalıyor devlerin aşkını, hadi.
Devlerin aşkı büyük olur.
Ya dağlar,
Ya dağlar yerle bir olacak.
ya kıyametler kopacak,
Ya kıyametler kopacak, ya da dünya batacak.
ya da
Senden öyle ayrılacağım.
ayrılar.
Esma'm, aşkım, bir tanem, her şeyim benim, umudum, hayalim, dünyam, ruhum, her şeyim benim. Esra Hanım,
Ben size ne dedim? Esma ve diğer kadınlar.
karıma bir küçük sürprizim var.
Yap Hakan, yap Hakan.
İzin verirseniz hemen geliyorum.
Keyfim yerinde bugün Hakan. Ne istersen yap Hakan. Esma ve
Aşkım, bir tanem, ne olursun beni affet. Korkma benden, zarar gelmez benden sana. Ne olursun kurban olayım sana. Aşkım bir tanem, gülüşüne kurban olurum senin. Çok güzel olmuşsun. Çok güzelsin. Ne olursun bir tanem. Hayatımızı birleştirelim tekrardan. Kopma benden. Kızımız için. Allah için lütfen. Ne olursun çok güzel olmuşsun Esma. Bir tanem, ruhum, her şeyim.
Benim akan gözyaşlarım senin kalbine serin sular olarak değsin bir tanem. Ne olursun. Affet beni aşkım. Kabul et. Kabul et bir tanem ne olursun. Affet aşkım beni. Affet. Hatalarımın farkındayım. Çok özür diliyorum senden. Ne olursun. Aşkım ne olursun. Bir tane benden sana da zarar gelmez. Ne olursun. Kurban olayım aşkım lütfen. Lütfen affet beni. Lütfen. Rica ediyorum.
İçi daralıyor kadının.
Esra abla lütfen ya. Vallahi çıkacağım şimdi.
Tamam, uzaklaş hemen.
Yemin ederim.
Peki uzaklaşıyorum.
Uzaklaş.
Peki.
<laughs> Uzaklaşıyorum.
Peki. Peki uzaklaşıyorum. Tamam.
<laughs>
Tamam uzaklaşıyorum.
Vay be. Ama bu sana ait olan duygular. O ne derse ne düşünürse onun kararı o olacak. Benden sana zarar gelmez dedi.
Esra Hanım. Gelmez. Hiçbir şekilde gelmez. Gelmez.
Esma'dan sana zarar gelir mi?
Ondan da bana gelmez. Ondan da bana gelmez.
Esma.
Zararsız bir insandır kendisi.
<laughs> Esma zararsız bir insan. Esma, kalbinden, gönlünden, dilinden, beyninden Hakan'ı çıkardın mı?
Evet.
Yapma lütfen. Kalbini yumuşat. Kurban olayım yapma.
Tamamen bitmiştir benim için kendisi.
Yapma lütfen ne olur hayır. Yapma. Ben senden vazgeçemem. Geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim hiçbir zaman. Geçmeyeceğim.
6 yıllık evlilik senin için bitti mi?
Evet.
Hayır, hayır bitemez. Bitemez Esra ablacığım ben vazgeçmeyeceğim.
Benim için bitmiştir.
Hayır kesinlikle.
20 Nisan tarihinde İstanbul'a akrabalarıma gidiyorum diyerek çıktığın evden aslında bu evliliği bitirmek üzere mi çıktın?
Evet.
Onun haberi var mıydı?
Hayır.
Her şey senin kendi kalbinde, beyninde.
Evet.
Bu kararı vermiştin.
Aşkım ne olursun be kurban olayım.
Hala aşkım diyor.
Ne olursun. Aşkım çünkü.
Evet, hala aşkım diyor.
Ruhum çünkü. Siz bana dediniz ya bugün başta bir şey dediniz ya Esra ablacığım.
Ne dedim? Hatırlat.
Bugün yorgunsun işte vazgeçilmişlik.
Evet, evet.
Öyle bir şey değil. Benim ruhum oradayken bedenim nasıl ayakta dursun ki Esra ablacığım? Benim ruhum oradayken bedenim ayakta duramaz ki. Zorlanıyor. Bedenim zorlanıyor.
Sanki Ali konuşuyor.
Zorlanmaya devam edecek.
Bak şimdi Gamze ya. Ne burcusun Hakan Bey?
Aslan. Aslan burcuyum ablacığım.
Aslan erkeği.
Evet aslan.
Aslan erkeği böyle midir ya? Ömer. Ha. Hmm. Erkekler mesela hani böyle bir iki kere af dilerler ama öyle yetiştirilmişlerdir.
Evet.
Sonra hemen baktı ki olmuyor, hemen kendini geri çeker, çirkefliğe başlar.
Yok ben çekmeyeceğim. Ben yok.
Siz
Ben de hiç. Ben kesinlikle, kesinlikle ben çirkeflik yapmam, kötülük yapmam hiçbir şekilde.
Çünkü kendini direnişçi olarak
Hiçbir. Ben başka erkekler gibi.
<laughs> direnişçi aşık.
değil mi? Yani direnişçisiniz siz.
Evet, evet kesinlikle.
Neye direniyorsunuz?
Aşkıma karşı, sevdama karşı, sevdamı, aşkımı geri kazanmaya çalışıyorum. Kazanacağım inşallah. Rabbimin izniyle. Esra ablamın vesilesiyle.
Bak savaşçı değil, direnişçi. Hayır siz dedikçe direnecek.
Ben vazgeçmeyeceğim. Hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğim.
Ben vazgeçmeyeceğim.
Direnebilir.
Ama bu arada şimdi bir insan terk edilirken de neden terk edildiğini bilmesi lazım. İlla biri için terk edilmezsiniz. Duygularınızın niye bittiğini, artık bu ilişkinin neden yürümediğini karşı tarafa da hissettirmeniz ve anlatmanız lazım. Değil mi? Sen bunları biliyor musun?
Bilmiyorum Esra Hanım. Bilmiyorum ama yani ne olursa olsun ben geri dönmesini istiyorum.
Duymak da istemiyorum.
Yo, bilmek de istemiyorum yani. Kendisini rahatsız etmek istemiyorum. Tamam, hesap sormak istemiyorum daha doğrusu.
Hı hı.
Ya hesap sormayacağım ben ona. Ama geri dönmesini istiyorum.
Peki annen şu anda izleyince sana kızıyor mudur?
Annem kızıyordur. Kızıyordu ama dediğim gibi kimin ne dediği umurumda. Ben herkese her şeyimi ayaklarımın altına aldım.
Esma, bu evlilik senin için niye bitti?
İyi davranmadığından.
Hı hı.
Bana kötü davrandığından.
Hayır, hayır. Bence öyle değil Esra ablacığım. Bence öyle değil. Bence öyle değil.
Sürekli triplerinden.
Hayır, hayır.
Trip mi atıyor?
Evet.
Neye trip atıyor?
İşte yok bunu şöyle yaptın sen. Yok bunu böyle yaptın. Benim kadınlığımı, anneliğimi sorguluyor.
Hayır, anneliğini sorgulamadım ben senin.
Ya eleştiri getirdiği konu ne mesela sorguladığı? Çocukla ilgilenmiyorsun mu diyor, çocuğa yemek yedirmiyor musun diyor, çocuğa kötü mü davranıyorsun
Evet. Evet.
Hayır, hayır.
diyor.
Evet.
Hayır, hayır Esra ablacığım.
Senin anneliğini sorguluyor, senin kötü bir annelik yaptığını iddia ediyor.
Hayır.
Evet.
Ben söylesem şu anda söylerim.
Peki eşin çocukla, bak bu gerçek olabilir.
Eğer söylemiş olsam. Evet.
Anneliğini sorguladığın durumlar var mı?
Yok Esra ablacığım.
Esma kusursuz mu?
Esma kusursuz, evet. Kusursuz.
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 Onda hata yok, bende hata var der misin?
Bütün hatalı benim.
Dünyanın 8. harikası Esma der misin?
Evet, evet Esra ablacığım, evet. Evet. Evet, kesinlikle. Kesinlikle Esra ablacığım. Kesinlikle derim.
Anneliğini sorguluyor, başka? Trip atıyor. Çalışmamazlığı var mıdır? İşe gitmemezliği.
Yok, kesinlikle, kesinlikle.
Yok, çalışmayı kendisi çok sever.
Kesinlikle.
Yani 7-24 saat çalışır.
Aynı iş yerinde mi? Ne? 7/24 çalışıyor. Hep aynı iş yerinde mi çalışıyor?
Evet.
Yıllardır aynı firmada mı çalışıyor?
Evet.
Sevilir mi iş yerinde?
Sevilir.
Sevilir. Sayılır mı yani?
Evet.
Mahallenizde peki? Mesela mahalleli çok önemli. Çok Hakan'dan güzel bahsediyorlar. Doğru mu o söyledikleri? Sevilen bir komşuymuş, delikanlıymış.
Aynen. Aynen.
Yoktur, yoktur Esra ablacığım.
Evet.
Hiç kimseye bir zararım yoktur.
Ve kolay kolay buradaki konuklarımla ilgili şu kelime gelmese, hepsi mesela ortak kelimesi pırlanta, pırıl pırıl. Mesela pırlanta pırıl pırıl bir çocuk, kendi dünyasında bir çocuk derler. Ama o tabii ki o komşuluk, karı kocalık farklı. Hep aynı yerde oturmanız, hep aynı iş yerinde çalışması, hep aynı insanlarla belli seviyede ilişkiyi sürdürebilmek gerçekten meziyet ve başarıdır.
Senin de öyle olduğunu düşünüyorum. Ama bir şey oldu sana 20 Nisan'dan önce. O güne kadar diyorlar ki 20 Nisan'a kadar bize deseler ki bu mahallede kim ayrılacak? Şunlar şunlar derdik. Asla Hakan'la Esma demezdik diyorlar.
Evet, evet ablacığım kesinlikle. Doğrudur. Evet, evet.
Çevrenizdekiler yani. Başkalarını örnek gösterdik ama onlar aklımıza gelmezdi.
Ben de demiştim ya size ölüm gelirdi aklıma da böyle bir şey olacağı kesinlikle gelmezdi ablacığım. Yani öleceğim gelirdi aklıma. Bizi Esma'yla, ruhumla, canım karımla böyle bu şekilde ayrılacağımız hiç aklıma gelmez. Aklımın ucundan geçmezdi yani.
Abla ben kafamda bitirdim yani. Ondan öncesi de vardı, ondan sonrası da vardı.
Hı hı.
Bitirdim, bitti benim için.
Tamam ama nasıl biter, nasıl? Ben hiçbir şey yapmamışım.
Nasıl masılı yok Hakan, bitti.
Bitemez. Ama bitemez benim...
Çok özür dilerim. O günü bir anlatır mısınız? Yani o sabah kalktınız 20 Nisan.
Evet.
Buyurun. Kaç gündür İstanbul'a gelmeyi planlıyordu? Planınız dahilindeydi.
Esra ablacığım 20 Nisan'dan önce 20 Mart tarihinde bir ay önce ben kendim İstanbul'a gittim.
Hı hı.
Bir işlerim vardı burada Büyükçekmece'de. Onları hallettim. Gecesine geri döndüm.
Hı hı.
Aşkım da dedi ki bana ben de gideceğim bir ay sonra dedi. Halama amcama gideceğim dedi. Babamı göreceğim dedi. Arkadaşımı göreceğim dedi. Tamam aşkım dedim. Sonra bir ay sonrası geldi. Bayram günü geldi. Bayram gününde ben yolladım onu insani bir şekilde.
Yani sen bavullarını hazırladın, akrabalarına gelmek üzere yola çıktın.
Evet, kesinlikle.
Kocan böyle biliyor.
Evet.
Evet, o şekilde biliyor.
Biliyor ama sen yola çıkarken aslında akrabalarına değil, Merve Eren'in evine gideceğini biliyordun.
Evet.
Merve Eren'in yanına gideceğini biliyordun. Bursa'dan çıkıp direkt İstanbul'a mı geldin?
Evet.
Peki Bursa'dan sonra, İstanbul'a geldikten sonra İstanbul'dan ayrıldın mı?
Hayır.
Ayrılmadın, hep İstanbul'da kaldın.
Evet.
Bu süre içerisinde Merve ile mi beraber yaşadınız?
Evet.
Merve sizin aslında eski komşunuz İstanbul'da yaşarken.
Evet, benim çok yakın arkadaşım bir de.
Çok yakın arkadaşın.
1,5 senelik.
O da tanıyor.
Evet, kendisi de tanıyor.
Merve demedi mi ya ne oluyor aranızda problem var mı diye?
Ben her şeyimi anlattım ona.
Her şeyinizi anlattınız. Bu süre içerisinde siz normal telefon trafiğinde görüşmelerinize devam ederken bir anda ben ayrılmak istiyorum dedin mi Hakan'a?
Evet dedim.
Dedi. Dedi Esra ablacığım.
Hı hı.
Dedi.
Senin dengen ondan sonra mı bozuldu?
Evet, evet ablacığım. Yani bana telefonda söyledikten sonra benim her şeyim bitti.
Hatta benim arkadaşlarımı tehdit etti.
Hayatım söndü.
Hı hı. Kimleri? Söyle onları.
Funda,
Hayır, hayır öyle bir şey yok.
Merve abla, bunları tehdit etti sürekli.
Mesajlar, telefon kayıtlarına bakılsın Esra ablacığım. Lütfen yalan söyleme bir tanem. Lütfen.
Başka numaralardan aradı.
Tam aradım sana ulaşmak için.
Hı hı.
Sürekli, sürekli, sürekli.
Sadece sana ulaşmak için, seni merak ettiğim için.
Hatta benim telefonlarımı da arattırdı başkalarına.
Hı hı.
Sen ben ayrılmak istiyorum deyince o da panikle herkese ulaşmaya çalıştı.
Evet, evet ablacığım.
Evet.
Peki
Kendisi beni engelleyince ben ona her şekilde ulaşmaya çalıştım.
bu arada çocuk senin yanında, 4 yaşındaki çocuk.
Merakımdan dolayı
Bana çocuğumu ver mi dedi, sen mi çocuğu gönderdin ona?
kendisi yolladı.
Şöyle oldu.
Kendi isteğiyle.
Sen ben çocuğumu istiyorum dedin mi?
Ben demedim.
Evet.
Demedin.
Ben demedim. Kendi isteğiyle yolladı.
Kendisi dedi ki bana
Ama ben de seve seve aldım çocuğumu yani.
Sunur'u verirsen dedi, seni rahat bırakacağım dedi.
Hayır, öyle bir şey demedim. Hayır.
Dedi.
Hayır. Hayır, öyle bir şey demedim.
Sizi rahat bıraksın diye çocuğu verdiniz mi? Sizi rahat bıraksın diye.
Ama almak üzere ben verdim ona.
Ama
Geri dönüşünü alacaktım.
Hakan nasıl oldu? Çocuğu sen istedin mi? Zorladın mı?
Yok, zorlamadım Esra ablacığım. Zorlamadım. Kendisi dedi, çocuğu gel al dedi. Ben de gittim kuzenine teslim etti. Hiçbir şekilde zaten kaçtığından beri karşıma çıkmadı. Ben de gittim kuzeninden teslim aldım.
Sen çocuğu bırakacağını düşünüyor muydun?
Çocuğu bırakacağım. Yok o yok aklıma gelmezdi.
Aklına gelir miydi?
O da aklıma gelmezdi.
Aklına gelmezdi. Şimdi
Yani neden dolayı bıraktı onu da merak ediyorum. Ya aslında Esra ablacığım benim kafamda bir sürü soru işareti var.
gel böyle.
Ama hiçbirini ben kurcalamak istemiyorum. Niye?
Anladım.
Çünkü Esma'yı bunaltmak istemiyorum.
Çünkü Esma'yı bunaltmak değil.
Hiçbir şekilde.
Sen...
Yani sorgulamak istemiyorum.
Hayır, Esma'yı bunaltmak değil. Sen kendi kafanı karıştırmak istemiyorsun.
Evet.
Gerçekleri öğrenmekten korkuyor olabilir misin?
Yok, korkuyor olabilir misin de Esma'nın benden daha çok uzaklaşmasından korkuyorum ben.
Ama gerçekleri öğrenirsen de senin de belki duygularına bir yerde ket vurman ve kendini geri çekmen gerektiğini anlarsın.
Gerçek bu. Ablacığım şöyle bir şey söyleyeyim.
size doğruyu söylemiyorsa,
Evet.
Evet.
yalan söylüyorsa mesela, o yalanla yaşar mısın?
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim Esra ablacığım.
Hı.
Çevremdeki bütün insanlar bana ben Esma ile bir araya gelmek istiyorum aşkımla. Birleşmek istiyorum. Çevremdeki çoğu insan bana ayrıl diyor. Kötü şeyler söylüyor ama ben hiçbirine kulak asmıyorum.
Ayrıl diyor.
Niye?
Kötü şeyler...
Çünkü ben kendimi içimdeki sesi dinliyorum ablacığım.
Peki kötü şeyler ayrı, dedikodular ayrı ama gerçekler bambaşka.
Evet.